Merhaba arkadaşlar. Ne örürsünüz? Ne var ne çok. Ulu ulu daha başlar başlamaz kaza yapacağız. Burada kaza olmuş arkadaşlar. Yol şey. Şimdi ben yeni bir ihale aldım. Lan düzgünce yollardan gideyim ya size bu sefer. Kötü örnek olmayayım arkadaş ya. Aa, kırmızıda geçtim. Hem kötü örnek olmayayım diyorum hem kırmızıda geçiyorum ya. Ya boş ver ama kim görecek? Biraz da hayat yaşayayım. Oyunda olsun bari özgür yaşayayım ya. İlla bu sefer değişik bir mıntıkaya gidiyoruz. O yer de yakınmış aslında. Direkt beton istedi arkadaşlar bu sefer görevde. Oo. Ay pati çekiyoruz. Şu pompayı ben şuraya vurayım uzak bir yere. Bir daha çıkarıp şey yapmak zorunda kalmayalım. Herhalde şu şekilde pompamız yetişir ya. Şöyle dursun da. Selamünaleyküm. Kimse yok mu? Nerede la bu şantiye şefi mefi ya? Beton getirdik. Fişleri imzalayacak yapacak kimse yok mu ya? Allah. Bu müteahhit batar arkadaşlar. Fazla yaşamaz. İşini takip eden yok çünkü adamın. Lan ne oluyor? Şeye takıldı. Bizim pompa kupaya takıldı. Neredeyse ha zor kurtardık. Ne oldu ya? Niye ters oldu bizim iş? Toplayalım, başımıza iş alacağız şimdi ya. İyi. Ne oluyor ya? Bana ne oldu bir an ya? Allah Allah.
Arkadaşlar bizim pompaya bir şeyler oluyor galiba. Anlamadım gitti. Niye ters oluyor bu? Open. Şunu şöyle kısa yoldan bir halledelim ya. Kurtuluyor mu? Evet, kurtuluyor. Oyun şeylik yapıyor bazen arkadaşlar ya. Takılıyor. Şöyle iyice uzatalım bombamızı. Evet, tam yerine kurmuşuz. İyi. Şimdi miksere bir binelim bakalım. Betonumuz ne kadar acaba? Yeterli beton var mı? yüzde kırk iki. Beton biraz zor yeter gibi. Şöyle lambalarımızı yakalım. Ula! Dayıyla kafa kafaya gireyim ya. Burada klavyeye baktım bir an için, gözüm klavyeye daldı. Ya oradan da gittim kaza yapıyorum nasıl olsa. Bir de oyun bazen donuyor arkadaşlar, böyle kesik kesik. Bir bakıyorum karşıdan araba geliyor, benim yanıma geldiği zaman kayboluyor. Oyunun bazı şeyleri var, eksik yerleri var. yüzde kırk iki betonu kullanalım, buraya yetebilir belki. Ondan sonra taş ocağına gider beton alırız, bakarız duruma göre.
Aa, zor durduk be. Betonumuzu verelim şöyle. Bakın betonumuz akmaya başladı pompaya. Hemen pompaya geçelim. Dayı hayırlı olsun. Kimse yok mu inşaatta? Bir hayırlı olsun diyelim. Bahşiş alalım ya. Müteahhit de bahşiş istemesinler diye inşaattan kaçmış galiba. Bu eğlence oluyor arkadaşlar ya. Bir yerde aslında bilmiyorum. Ee, pek hani hoşuna gidenler var da izle, hoşuna gitmeyen daha fazla yani benim şeylerden izlenmelerden anladığım kadarıyla. Ama zevkli oynanacak bir oyun bence. Bilmiyorum tabii zevkler, renkler tartışılmaz. Ee, bir şey diyemeyiz. Herkesin düşüncesine saygı duymak zorundayız. Ama bence eğlenceli bir şey yani stres atmak için iyi oluyor. Benim hoşuma gidiyor, bilmiyorum yani. Şimdi şeydeki mesela diyorum ki bazen sorularınızı da burada cevaplayayım diyeyim. Şey yapıyorum. Bir kardeşimiz sormuştu. Ee, galiba Afgan mıydı, Azeri miydi? Tam hatırlayamayacağım şimdi. Makine Eko'da mı çok yakar, Power'da mı diye. Arkadaşlar Power makinenin en yüksek devridir. Ben makineyi Power'a hiç almam. Power'da illaki çok yakar. Makinemiz çok bağırır. Motora aşırı yük biner.
O yüzden hem motorumuzun e, hararet yapmasına sebep olur, hem yakıtı fazla yakmasına sebep olur. Tabii motor, makine biraz daha seri çalışır diğer modlara göre, ekonomi moduna göre biraz daha seri çalışır ama makinenin ömründen yer. O yüzden kesinlikle power'lerde falan, modlarda, şeylerde kullanmayın makinelerinizi. Makinenize yazık edersiniz yani. Onu da kendiniz gibi düşünün. Onun da bir canı varmış gibi düşünün kullanırken. Zaten hele şu yaz günlerinde havalar da çok ısındı şu ara. Birden sıcaklar bastı. Yani bu sıcağın üstüne artı bir de motorun sıcağını, hidroliğin sıcağını koyun makinenin üstüne. Arkadaşlar ateş oluyor, ateş, ateş. O sistemde bir sürü plastik o-ringler var, keçeler var, plastik. Onlar o ısıya maruz kalıyor. Ee, biz de böyle yüksek devirlerde çalıştığımız zaman, makinemize biraz daha eziyet ettiğimiz zaman makinemize yardımcı olmak yerine e, daha zora koşuyoruz makinemizi. Biraz daha makinemizin işini zorlaştırıyoruz yani. O yüzden mümkün olduğunca hele bu sıcak havalarda e, makinenizi biraz kollamaya çalışın. <clears throat> İstop ederken iyice makinenizin aklı başına gelsin arkadaşlar. Hemen istop etmeyin makineden inmek için. İşte bir yemek molasına veya çay molasına gitmek için veya akşam paydos oldu bir an önce ineyim diye sıcak motoru hemen istop etmeyin arkadaşlar. Makineniz normal değerlerine gelmeden yazık edersiniz makinenize. Artık havalar arasında bundan sonra sabahları fazla çalıştırmak değil, motoru kapatırken, stop ederken fazla çalıştırmak gerekiyor. Bazı makinelerde var, çoğunda var. Ee, şeyi söylüyor size zaten. Bak bizim beton da bitti. Şöyle hayır diyelim, diğer görevimize başlayalım. Ne işimiz var? Bakın hemen beton atıldı arkadaşlar. Şeyi durduralım ya. Betonu durduralım, boşa gidiyor. Hemen e, miksere binip betonu keselim. Makine olsun, kamyon olsun arkadaşlar. Normal taksi dahi olsa onu da böyle şey gibi düşünün ya, bir canlı varlık gibi düşünün. Onun da tahammülü bir yere kadar yani. Bir yerden sonra onun da tahammülü biter. Şurada gölgede biraz yatsak mı ya? Yok mu şey oynayacak? Salıncak oynayacak şey yok mu? O bizim adam da binemiyor ki üstüne, beceriksiz. Hadi yürü sen işe, işleri anlarsın anca. Yürü.
Şimdi vatandaş bizden prefabrik duvar istedi. Makinede tır yüklü. Şey pardon, tırda makine yüklü. <laughs> Bizim de kafaya bak. Makinede tır yüklü. Makineyi şeye götürelim arkadaşlar. Ee, bizim bu görevde kazı işi var mı acaba? Bildiğim kadarıyla var mıydı ki görevde? Neyse. Boş ver. Şantiyeye götürelim. Makineyi şantiyeye bırakalım en iyisi. Şu ayakları kaldıralım. Bakın şu ayakları kaldırmamızı istiyor. Bizim ana merkez neredeydi? Şurayı işaretleyelim. Makinemizi indirip öbür şeyi takalım arkadaşlar. Allah Allah. Ne oluyor ya? Işıktan geç. Ya bizim makine ne ara bu hale geldi? Hayret bir şey ya. Ben bunu böyle yapmazdım. İşte arkadaşlar. Acaba Furkan oynadı mı diyeceğim ama Furkan da biliyor böyle bırakmayacağını. Nasıl oldu bu? Oyunun azizliğine mi uğradık yine? Evet. Makinemizi de bağlayalım ma-, bu manayla. İnmişken. Oğlum, minibüsüyle dönüyorum var ya, zor dönüyor ya. Şimdi bunu garajımıza bırakacağız arkadaşlar. Ya harita sen de bizi dolandırıp durma. Dar caddelerdeyiz zaten bak. Dayı içine gitsin ya. Biz durduk, yeşil yandı ya. Böyle bir şey var mı? Zor durduk. Lastikleri yaktık arkadaş ya, frene basacağız diye.
Ne çok lamba var ya. Yürü la, yürü la. Durdurma bizi la, yürü la. Yürümüyor arkadaş bak ya. Şimdi kırmızı yanacak neredeyse, adam yürümüyor ya. Evet arkadaşlar, genel merkezimiz burası. Hatta bunu makine üstündeyken salsak ne olur? Lobeti olur mu arkadaşlar öyle? Öyle yapalım. Deneyelim bakalım olacak mı? Aa, olmadı. Şöyle yapalım. Niye indirmiyor arkadaşlar? Ayakları indirmiyor şeyi. Bak. Bizim iş oldu gibi. Evet, en azından makine yüklü dursun. Ha, şöylece dursun. Gidip tenteli şeyimizi takalım Allah Allah. Bizim tenteli şeyler nerede ya? Lobetler nerede? Ha, biri burada, bir tane daha olacaktı bundan. Ben mi karıştırıyorum? Gel gel gel. Ay, sağ yap gel dayı. Ops. Ops. Pardon. Ne oluyor takılsana ya. Şimdi bak şuradan görevden bakalım arkadaşlar. Duvar fabrikasına gideceğiz. Tamam dayı, anladık. Şu duvar fabrikası bizim yakınlarımızda bir yerdeydi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, şurasıydı. İşaretleyelim. Bu duvar taşımanın videosunu yapmıştık galiba sizlerle, değil mi? Onu izlemiştiniz. Ben yaptım diye. Evet, yaptık hatta. Vinçle yerleştirmesini falan da yapmıştık diye hatırlıyorum. Evet ya, yaptık. Ama ne yapalım? Sağlık olsun. İhale böyle denk geldi. Buradan biz sağa döneceğiz ama.
Yürü ucuz yürü. Ya niye duruyorsun arkadaş? Niye duruyorsun ya? Ondan sonra da Tamer kaza yapıyor, çarpıyor arkadaş. Kendimi acemi hissettiriyorlar bana zorla. Niye duruyorsun? Lamba yok, bir şey yok. Niye bekliyorsun, anladın mı? Zaten biz burada şeyimiz yok arkadaşlar. Hemen yanaşıyoruz. Anında yüklüyorlar aracı. Oh. Yani buranın müdürü de hatun kişiydi galiba. Ha, orada bekliyor yine, sigara içmeye mi çıkmış, ne yapmış, dışarıya mola vermiş galiba. Selamünaleyküm, anladın mı? Aldık. Hadi hayırlı işler. Muncuk. Uuu, müdürüm. Bizim şey yüklendi arkadaşlar, malzeme. Hemen de para otomatik gitti bakın. Duvarlar yüklendi. Tentemizi çekelim, kapatalım çadırımızı. Ne oluyor ya? Yapma böyle. Evet. Bizim inşaat sahası neredeydi? Tamam. Ya bize yeşil yanıyor. Bakın vatandaşlar geçiyor arkadaşlar. Bu taraftan gelişe yeşil yanıyor normalde. Şimdi sol şeritte durmamız lazım ya, anca döneriz orada. Sağa döneceğiz ama dönüşü rahat yapabilmek için biz önce bir dönsek. Minibüsçü sen yolun ortasında ne yapıyorsun ana? Uzun acelen ne?
Tamam, teşekkür ettik herkese. Yardımcı olanlara, herkese. Şeyden sağa döneceğiz ileriden bir yerden. Mesela farklı bir yoldan getirdi bizi. Sola döndük mü bizim iş tamam oluyor. Dış pozisyona geçelim ya. Her tarafı görelim şöyle. Şimdi bir vinci getireceğiz arkadaşlar buraya. Aslında şuradan yapsak olur. Direkt şuradan yükleyelim ya. Oğlum geri gel lan az. Şimdi çadırımızı açalım arkadaşlar. Seyyar vinç gelecek. Bu adamın da çektiğine yazık benim elimden ya. Her işi o yapıyor ya. Uzun yürü, kırmızı yanıyor ama gidelim. Zaman çok geçiyor, video uzuyor. Arkadaşlar sıkılmasınlar. Haydi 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 haydi, kornaya basayım derken neler yaptık neler neler. Şuradan geçelim ya. Hemen şöyle. Ayakları açalım ha. Şu şeyleri de bırakayım arkadaşlar. Ondan sonra videomuzu da burada keselim. Bayağı uzun oldu. Size de şey olmasın yani. Sıkıcı olmasın.
Şunu dışarıya bırakayım. Bir de içeride olduğum başına bela oluyor ama dışarıya bırakırsan evet, görev bitti mi otomatikman yok oluyor. Dışarıya bırakırsan. Evet, hemen. Onun da şeyi var arkadaşlar. Bağları var. Onu da çözmemiz lazım. Evet, kargoyu çöz diyor bakalım. Çözdük. Hemen göreve başlayalım. Şöyle hızlı bir şekilde. Bin hadi kuzum, bin hadi kuzum. Milletin canı sıkıldı hadi. Sallanma oğlum. Nerede bizim yer? Evet, şu kırmızıyla olan yere bırakacakmışız. Bunu oraya istiyor arkadaşlar. Hop. Ah, havada attırıyor. Havada. Hop. Sen niye indin lan? Manyak mısın yavrum? Evet, bunun yeri de bu tarafmış. Tamam, aldık, kabul etti. Hadi hadi, iki tane kaldı hadi. Evet, bu da karşı tarafa. Ops ops.
Evet, burada tamam. Son parça arkadaşlar. Onu da yerine bırakalım. Şöyle bir resim alayım arkadaşlar. Şeyden bir müsaade ederseniz. Ne oluyor ya?